Sayın Bakanımız alanına teşrif etmiştir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Siyasette ve hükümette on dokuz yıl Cumhurbaşkanımız liderliğinde çok önemli işler yaptık. Bu işleri yaparken bir yandan darbelerle, muhtıralarla, bürokratik vesayetle, seçkinci insanlara siyasete tepeden bakan anlayışla da mücadele ettik. Hem onlarla mücadele ettik, yargısal aktivizmlerle mücadele ettik. Sevgili gençler, o yüzden sizin eliniz siyasete değdikçe siyaset daha da güzelleşecek. Türkiye'de çok önemli işler yaptık ama daha yapacak işler var. Bu yarım kalan işleri de Bağlar'ın gençleri, Diyarbakır'ın gençleri halledecek. Sizler halledeceksiniz. Siyaset, sevgili gençler, Türkiye'de eksik giden, yanlış giden ne varsa siyasetle düzeltecek ve bunu düzeltecek olan da gençlerdir. Gençler siyasete ciddi bir ivme kazandıracaktır. Ben şuna katılmıyorum. Gençler şöyle yapmalı, böyle yapmalı. Gençlere ödev veren bir siyaset ve bürokrasi anlayışını kabul etmiyorum. Bilakis gençler nasıl bir Türkiye istiyor? Gençler nasıl bir siyaset istiyor? Gençler bize nasıl ödev veriyor? Asıl sizleri dinlemek lazım, gençleri dinlemek lazım. İtirazlarını, önerilerini dinlemek lazım. Çünkü gençler samimidir. Gençler hasbidir. Gençlerin öyle kafasında kırk tane tilki dolaşmaz. Gençler bu ülke için bir hayali vardır. Bu ülke daha iyi olsun, kendi umudu daha güçlü olsun diye hayalleri vardır. O yüzden hepinizin her hayali değerlidir, her fikri değerlidir, her geleceğe yönelik tasavvuru kıymetlidir. O yüzden itiraz etmekten çekinmeyin sevgili gençler. Eleştirmekten çekinmeyin. Aklınızı kafanızı kimseye kiraya vermeyin. Bizim de söylediklerimizi tartarak Bu konuda kendi aklınızı, muhakemenizi kullanarak kendi geleceğinizi planlayın. Sevgili gençler, bir yere gelmek için değil, bir şey olmak için değil, bu şehre, bu memlekete, bu ülkeye kendinize önemli değerler katmak için hayatınızı idame ettirin diye bir arkadaşınız olarak öneririm. Akşam sofrasındaki ekmeği artırma mücadelesidir bizim mücadelemiz. Ayşe ablamın, Fatma teyzenin, Hüseyin'in, Dicle Üniversitesi'ndeki Hasan'ın, Ayşe'nin, Merve'nin özgürlüğünü daha da artırma mücadelesidir. Ekmeği de artıracağız, özgürlüğü de artıracağız, demokrasiyi de daha fazla güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz. İşte bunu sizler yapacaksınız. Bunun teminatı yeni yüzyılda yeni ve sivil bir anayasadır. Gelin bu anayasa, bütün siyasi partilere çağrıda bulunuyorum. Şu gençlerin yeni yüzyıla on iki Eylül darbe anayasasıyla girmek değil, iki bin yirmi üç anayasasıyla, yeni yüzyıl anayasasıyla, sivil anayasayla girmeye hakkı var. Gençlerimize on iki Eylül darbe anayasasını layık görmeyin. Bu bir siyaset değildir. Yeni ve sivil bir anayasaya, gençlerin yaptığı bir anayasaya gençlerin hakkı vardır. Bunu hep beraber yapalım. Siyasetin önündeki ödevdir. Ve bu anayasa sivil olsun. Bu anayasa yeni olsun. Bu anayasa gençlerin anayasası olsun. Bu anayasa yeni Türkiye'nin anayasası olsun diyorum. Bunları da sizlerle beraber yapacağımıza inanıyoruz. Tekrar milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte siyaset yapma kararınız için sizleri tebrik ediyor. Derslerinize başarılar diliyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hamdolsun bugün bir ordu gençlik yetişiyor. Huzurlu, imanlı, bilgili, birikimli, şuurlu bir gençlik. Sizlere teşekkür ediyoruz. Evet, bugün çok kıymetli, aziz, değerli bir misafirimiz var. Adalet Bakanımız, büyüğümüz Sayın Abdülhamit Gül Beyefendi ağabeyimiz aramızda. Biz de bugün onun inşallah konuşmalarından hepimiz çok istifade edeceğiz.
Kanal arızası haberi ki kaçırmış, benden rica ediyorum.
Şimdi de çok fazla vaktimiz olmadığından dolayı yavaştan sonlandıracağız arkadaşlar. Evet.